Phoenix Farm serimizin yepyeni bölümüne hoş geldiniz dostlar. Ee, bugünkü mekanımız Silan slotu olacak. E, slotu boş bulduğum için biraz heyecanlıyım. Yani burayı e, boş bulmamız normalde imkansız. E, boş bulunca böyle hızlı bir şekilde bu çara geçtim. Normalde Mage'deydim. Kontrol etmeye geliyordum. E, hızlı bir şekilde başlayalım. Hiç söz uzatmadan. Şöyle yedi bin mob kesmiştik. En son hatırlıyorsanız e, Giant Vulkan'ı farmlamıştık. E, üzerimizde sıfır coin var. Şunu şöyle kaldıralım. E, yüz tane D Splash'la başlattı, başlayacağız. E, gene e, bu sefer Wolf'da aldım üstüme. K S falan gelirse e, slot kaptırmayalım diye şöyle Silan diye ayarladım. Ve Bismillah'la başlatıyorum. E, yapmam gereken ekstra bir şey var mı? Yok. Güzel. iki vuruyoruz zaten. Onun dışında şimdi dostlar normalde e, bölümlerin başında e, güncel tablomuzu, farm slotlarındaki güncel tablomuzu e, şöyle solda veriyordum ama e, dediğim gibi yani daha Giant Vulkan'ın e, editleme işi bitmeden bu silah slotunu boş bulunca e, fırsatı kaçırmayayım dedim. O yüzden e, güncel tablomuzu bir bölüm içinde bir yerde vereceğim sizlere. Çünkü bu şekilde hızlı bir şekilde başlamak istedim. Malum bildiğiniz üzere bu slot normalde e, Copser'lardan, e, Copser olmasa yeniyeci arkadaşlardan boş kalmıyor. E, merak ediyordum yani bu slottan ne kasabileceğiz diye. Şöyle bin tane kesip hep beraber göreceğiz. E, yanlış hatırlamıyorsam upgrade scroll drop'u vardı buranın ama e, kaç levelde atıyor, ne kadar atıyor hiçbir bilgim yok. E, level kuralına uygun bir şekilde gelmedik. Dümdüz işte kaç levelsek o levelde geldik. Ee, şimdi coin olayını bir görmek istiyorum. Güzel, beş yüz beş yüz coin geliyor. Şöyle Priest Morningstar falan. Güzel güzel çöp de atacak burası ya. Şurayı e, Mage'nin itemlarını boşaltmadık ama sıkıntı yok. E, Folk Village hemen şurada zaten. Bu şekilde başladık dostlar. Dediğim gibi e, K S gelir diye bir ufak acele hızlı başladım bölüme. O yüzden e, pek fazla detaya giremedik. Aa bak, birini gördüğüm zaman bir ufak heyecanlanıyorum hatta. Her neyse bu şekilde bir devam edelim. Bak bir sürü adam geçiyor ya. Neyse. Ee, bir aksiyon bir şey olursa veya güzel bir drop'umuz olursa kayda girerim. Umarım slotu kaptırmadan bin, bin tane keseriz ve farmımızı sonlandırırız. Evet beyler, çok seri çöp atıyor. Şöyle aşırı bir kontrol edelim. Ee, daha yüz elli dört tane kestik. Tamam, drop ayarımız e, sıfır coin'di ama yani gene de bilmiyorum ne kadar değerlidir itemler. Ama çok bayağı bir verimli e, çöp aldık. Şöyle bir durduralım. Bunları bir kaldırayım ben depoya.
V I P key'imize baksana abi, paso, paso çöp alıyoruz. Değerli bir şey yok ama olsun. E, bunları sürekli böyle satacağız. Şöyle hızlıca başlatayım ben tekrardan çünkü e, K S'ye kurban gitmeyelim. Bu arada yani upgrade scroll drop'unu var diye biliyorum ama e, demek ki bir leveli var onun çünkü halen daha alamadık. E, bilen arkadaşlar varsa yorumlarda belirtsin. E, çünkü ben var diye hatırlıyorum bu slotun upgrade scroll drop'u. E, var mı yok mu veya varsa kaç levelde atıyor bilen arkadaşlar e, yazarsa çok sevinirim. Çünkü bu slottan ben ayrıyetten o yüzden çok ümitliydim. E, şu ana kadar almamamız aslında biraz üzdü beni ama yani yüzde doksan beş ihtimalle bu slottan her türlü kar edeceğiz. E, şu an iyi gidiyoruz çünkü yüz K'ya yakın bir nakitimiz oldu. E, şunları zaten çok kolay elimizden çıkartıyoruz ve e, birazdan envanterimiz dolunca da ilk parti çöpleri satacağız. Bakalım oradan e, ne kadar bir gelir elde edeceğiz. Her neyse, e, bu şekilde devam ediyoruz. Paso alıyoruz yani bir şeyler. Umarım güzel değerli bir drop da alırız diyorum. Ben kaçtım. Bir sonraki kayıtta tekrar görüşürüz. Doğru hatırlıyormuşum. Ee, şöyle yakalayabilirsem upgrade scroll sonunda bir tane aldık. Ee, önceki kaydın üstünden çok fazla geçmedi. Çünkü biliyordum ya bu slot atıyor ama e, bakalım işte seri bir şekilde atmıyor bize. Olsun, sıkıntı yok. beş tane bile alsak bizim için çok e, değerli bir kar olacak. Her neyse bu şekilde devam edelim. Bu drop'u alıyor olmamız çok iyi oldu. Bak kapatmadan bir tane daha aldık. Güzel güzel devam. Yani beyler, e, sürekli böyle upgrade scroll alınca kayda girmek istemiyorum ama bu sefer şeyden sebep girdim. E, kaydı kapattığım gibi sayılır. Tekrar üçüncüyü aldık. Yani şu şuralarda bir yerlerde bakın çok geçmedi. üç upgrade scroll'u da peş peşe aldık diyebiliriz. E, slot açıldı. Upgrade scroll drop'u olarak. Yani büyük ihtimalle yağdıracak bize. Hadi son son şöyle bir arşiv daha bakalım. iki yüz yirmi iki tane kestik. Ee, bayağı da hızlı ilerliyoruz ya. Umarım e, bitirmeden bol bol upgrade scroll almaya devam ederiz. E, şimdi gidiyorum ben. Daha bundan sonra göstermem. Böyle bir beş tane on, on tane olduğu zaman eğer olursa gösteririm. Onun dışında değerli bir drop olursa göstereceğim. Veya envanterimiz dolunca e, satış işlemlerinde tekrar kayda girerim. E, bakalım. Devam. Beyler şöyle bir artı üç kalkan attı, yirmi dört arrow'du. E, sekiz bin durability. Yani bir araştıracağım onu. Ya her türlü zaten artık bu, e, ömür boyu nasıl wormlardan aldığımız bir kalkan vardı. Halen daha satamadık onu. elli K'dan koyuyorum onu. Bunu da öyle sürekli pazarlarımıza ekleyeceğiz. E, umarım güzel paralar ediyordur. Etmese bile elli K, yüz K neyse, e, satılana kadar pazarlarımıza ekleriz bir müddet.
E, bu şekilde devam ediyoruz. Yani son kayıttan sonra hiç upgrade scroll alamadık. Şöyle arşivimizi de tekrar bir kontrol edelim. E, iki yüz seksen dokuz tane oldu. Güzel, iyi ilerliyoruz. Iron barlarımız, elmalarımız da birikiyor. Bundan nedense sadece bir tane attı. Sıkıntı yok. E, coin'imiz çok güzel ilerliyor. E, bir dahaki droplu kayıtta tekrar görüşürüz. Evet dostlar, e, üstümüz doldu. Şöyle V I P G'yi de full dolmuş. Çok hızlı bir şekilde gideceğim. Üstümü başımı boşaltıp tekrar slota geçmem lazım. E, hızlı bir şekilde satayım ben çöpleri. Bakalım ne kadar coin gelecek oradan. E, iki yüz bir K para var üstümüzde. Bir başlayayım satmaya. Evet, tüm çöpleri sattım. iki yüz yirmi, iki yüz K vardı demiştik. E, elli beş K'lık çöp sattık, öyle diyebiliriz. Tamam, güzel, elli beş K'da elli beş K'dır. Şöyle tekrar hızlı bir şekilde geldim yerime. Başlattım. Ben kaçıyorum. Ee, bir sonraki drop bir şeyde tekrar görüşürüz. Bakalım bir daha şöyle ne oldu. üç yüz altmış beş oldu. Güzel, iyi ilerliyoruz. Bu saatten sonra da büyük ihtimalle K S'de gelmez. Saat bayağı geç ama bilmiyorum, gene de güvenemiyorum. Evet beyler, sıcağı sıcağına şunu da göstereyim. Nerede? E, Priest Morning Star aldık. E, şöyle on üç bin durability, dokuz M P rekli. Güzel, bunu da üç beş pazarlarımıza ekleriz. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Bunu göstermek için girdim. E, M P rek silahlar, e, gerçekten çok değerli ama on sekiz bin durability aşağısı, e, pek para etmiyor diye biliyorum. Olsun, gene de drop drop'tur. üçe beşe bakmadan onu da satarız. Devam. Evet dostlar, e, şöyle bir tur daha doldu üstümüz. Bunlarda ne var? Tabi nedir? Şunu alamadık. E, şunu atıp onu alsak. Aynen. E, hızlı bir şekilde gidip boşaltalım. Tekrar dört yüz on yedi K para oldu üstümüzde. E, şöyle bir tane de spear kalkan düştü. Kite shield. E, bunun da para edeceğini düşünüyorum. Onu da pazarlarımıza ekleyeceğiz. Upgrade scroll'umuz da şu an dört. E, ben şöyle gene bir hızlı bir şekilde satayım burayı. Evet, şöyle son çöpümüzü de sattık. E, güncel paramız hemen hemen beş yüz K oldu. R P R'mi de yapayım. Bir daha uğraşmayalım onunla. Böyle yirmi üç K bayıldık oraya. dört yüz yetmiş K paramız var. E, arşivi de kontrol edecek olursak altı yüz altmış dört tane kesmişiz. Güzel, az kaldı. E, coin fena kasmadık. Yani çöp alıyoruz ama fazla değerli olmasa bile hızlı attığı için çok güzel para birikiyor. E, bu şekilde devam ediyorum. Güzel bir drop bir şey olursa tekrar gösteririm.
Evet beyler, şöyle bir daha doldu üstümüz. Abi adam ne yedi ya? Neyse, o görevi yapıyorsa görevi yapsın. Ee, bu sefer herhangi bir drop'umuz yok. Sadece upgrade scroll'umuz beş oldu. Şöyle arşive de bakacak olursak sekiz yüz yetmiş yedi. Ee, son bir yüz otuz, yüz yirmi sekiz tane, yüz, yüz yirmi üç tane mi ne öyle bir şey kaldı. Ee, bitirdik zaten yani farmı, çok bir şey kalmadı. Şöyle hızlı bir şekilde bu sefer sizlerle beraber satalım bunları. Ee, şöyle bunu da sat. dört K'da buradan geldi. Burada da bayağı bir itemımız birikti. Bunları da bir satalım. Yani bilmiyorum, hoşuma gitti ama, e, dediğim gibi yani her an kase gelecek diye diken üstünde olduğum için, e, pek şey yapamadım. Ama güzel slot. Biraz daha upgrade scroll'u bol atsa daha da güzel olacak. Şöyle bunları da sattık mı altı yüz elli K paramız oldu. Repair yapmamıza gerek yok. E, çok iyi. Şöyle bir yüz tane alalım üstümüze. Fazla kesmemek için sürekli ben kontrol ediyorum. E, umarım tam bin taneye bırakacağız. Şöyle başlattım. Drop alabilirsek görüşürüz. Alamazsak eğer farmın sonunda kaldığımız yerden devam ederiz. Evet dostlar, şöyle kontrol ediyorum. yedi bin dokuz yüz doksan bir tane kesmişiz. E, yani son dokuz tane kaldı. Şöyle bir on sekiz tane ok alayım kendime. E, şu bir wolf da koysak mı? Neyse, gerek yok. Ee, şöyle iki, şöyle üç. Aa, Giant Vulkan kestik. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir taneden bir şey olmaz. dört, beş oldu. Şöyle altı, ee, şöyle yedi. Son üç mü kaldı? Son iki kaldı. Bu vulkan kesince bir şaşırdık. Şöyle bir tane daha alalım. Şunu da vurduk. Bunu da keselim, aradan çıkartalım. Ay anasını, kesemedik onu ya. Oy oy. Ama böyle ayarlayacağız diye var ya. Böyle bakıyorum arşivlere, tam sekiz bin tane mob oldu. Hızlı bir şekilde gidelim. Son çöplerimizi de bir satalım. Ee, burada herhangi bir şey yok. Ee, Upgrade Scroll'da beşten sonra bir daha atmadı. Daha çok bekliyordum ama maalesef ki beş tane attı. Olsun ama beş de iyidir. Şöyle çöplerimizi bir satalım. Ee, burada yanlış değilsem bir şu, şunu saklayacağım. Bunu satmayı deneriz. Onun dışındakileri satalım gitsin. Tamam. Ee, yüz on dokuz tane, e, Wolf vardı üstümüzde. Onu bir yerine koyalım. doksan desek. E, doksan, yüz, yüz on altı, yüz on yedi şey on yedi. Ne oldu? yüz altı, on üç daha yüz on dokuz. Şöyle bir tane daha alalım. Bundan sonra hep yüz yirmiden hesaplayalım onu. Ee, onun dışında şöyle repair'imizi de yapalım. Repair'imizi yaptıktan sonra yedi yüz on K para kaldı üstümüzde. Ee, şunları artık satabiliriz. elli iki K da buradan geliyor. Güzel. Şöyle bir çekilelim soteye. Ee, şöyle itemlarımızı bir alalım üstümüze. Şimdi ne düşürdük? Bir tane M P R Priest Morningstar, bir tane Arrow kalkan, ee, bir tane Spear kalkan, bir tane de böyle bir tane M P R düşürdük. Şu ne ya? Onu sat gitsin. Ee, hiçbir türlü bir satış şeyi yok bunların, bow'ların. M P R, H P R bow'lar para etmiyor yani kimsenin alacağını zannetmiyorum. E, yüz yetmiş dört tane Iron Bar, yüz yetmiş tane elma, beş tane de upgrade scroll düşürmüşüz. Silan boneler burada satılıyor mu? Oo, dört yüz yetmiş bir K yapıyormuş lan. bir buçuk K da bunlar yapıyor. He, bir, bir bakayım bunları. E, pazarda mazarda e, satılıyor mu bunlar? Yani pazar kuran var mı? Onu bir öğrenip geleyim. Bir de geniğimizin süresini ilk kayıttan bir bakayım ne kadar harcamışız. Hemen geliyorum. Evet beyler, geniğimiz tam seksen bir dakikaydı ve tam yirmi bir dakika kaldı. Yani altmış dakika kullandık. Tam bir saat sürdü bin x farmımız. E, çok güzel denk geldi. Bu, bu arada bunlar da e, herhangi bir satışı falan yok. Şöyle dört yüz yetmiş bir K alıyoruz buradan. E, ben bunları trade edilemez item olarak biliyordum ama yani resmen uçurdu bizi, öyle söyleyeyim. Şimdi işte çok sardı. E, bir saatlik geniyemiz masrafı sekiz yüz K. Yani şunları satmamış halimiz bile e, dört yüz K karda gösteriyor bizi. Yani bu slot gerçekten e, rekor slot olacak şu ana kadarki farmladığımız slotlar arasında. E, dört yüz bir, dört yüz bir küsür K şimdiden yaptık. Şunları bir buçuk iki K'dan satıyoruz. Şunları bir K'dan satıyoruz. Upgrade scroll'larımız var. Yani şunları hesaba şu an için katmıyorum. Hani bakalım satabilecek miyiz? Ama ya şu üçünü çok kolay satacağımı düşünüyorum. E, güzel, gayet güzel oldu. Çok sabırsızlanıyorum şu an e, farmın sonuçlarını öğrenebilmek için. Ben her zaman gibi on iki saat ile bir gün arası bir pazara kaçıyorum. Itemlarımız satılırsa e, gelip bir hesap kitap masraf e, şeyi yaparız. Ondan sonra da bir ufak bölüm sonu veririz. Ben şimdi pazara geçiyorum. Tekrar görüşürüz. Evet dostlar, e, pazar kısmını da hallettik. E, şöyle tekrar geldik. E, şöyle önce solda bir masraf kısmımızı bir inceleyelim.
Ee, bir saatlik geniye kullandık. sekiz yüz K bir geniye masrafımız oldu. on tane D C flash bastık. beş K'da onu dersek, e, bir M beş K gibi bir masrafımız oldu. E, gelir kısmımız, e, sadece şu an için elmalarımız ve iron barlar satıldı Silan slotundan gelen. E, toplam üstümüzde bir M altı yüz yetmiş sekiz K gibi bir para var. E, masrafımızı da çıktığımız zaman altı yüz yetmiş üç K gibi bir, e, karımız oluyor şu an için Silan slotundan. Ama tabi satılmayan itemlarımız, e, bir sürü var. Halen daha duruyor. Artı yedi malumuz, işte düşürdüğümüz kalkanlar, e, Priest Morning Star'ımız falan. Yani onlar satıldığı zaman ki satabilirsek şu an için, hani bilmiyorum, aralarında satılmayan itemlar da illaki olacaktır ama iki yüz K, üç yüz K neyse artık satabilirsek onları, e, bu slot, ha beş tane de upgrade scroll'umuz var, onları da daha da satamadık. E, satamadıktan ziyade pek fazla pazarla ilgilenemiyorum. O yüzden, e, sattıkça biz zaten tabloyu güncelleyeceğimiz için, e, pek fazla üstüne durmadım. E, şu an için şöyle solda güncel bir tablomuzu verelim. E, yani planın, plandan elde ettiğimiz itemları satarken diğer önceki slotlardan da bayağı bir, e, düşürdüğümüz itemlardan sattık. Giant Vulcan mesela şu an eksi elli iki K'ya kadar düştü. En son bayağı bir zarar yazmıştı bize. E, onun dışında Gavolt'a bir ufak artı yazmışız. E, yani hatırladım şu an için bu ikisi Bultre'den de yanlış değilsem bir ufak eksi düşmüşüm. E, sürekli böyle itemlar satıldıkça, e, fiyatlarını güncelliyorum. Yani şu an halen de Bandicoot zirvede, e, bir M yüz kırk altı K gibi bir, e, kar elde etmişiz Bandicoot slotundan. E, yani bayağı iyi bence Bandicoot gibi bir slot için ama, e, dediğim gibi Silan slotundaki itemlarımızın hepsi satılırsa zirveye büyük ihtimalle şu an için, e, Silan alacak diye düşünüyorum. E, bu bölümde bu kadar olsun dostlar. Bir sonraki bölümümüz Kekon Warrior, Kekon Kaptan karışık şekilde, e, bin x olacak. E, hatta ben ufaktan kayıtlarına başladım. Şu an editleme işlerine geçtim. E, çok zor boş bulunan bir slottu ve ne yaptım ettim. Sonunda orayı da boş yakalayabildim. E, bir sonraki bölümde onu da detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. E, zaten o süre zarfında satılan diğer itemlarımız olursa eğer, e, güncel tablomuzda Kekon videosunda tekrar güncel bir şekilde göreceksiniz. Eksileri, artıları ve son durumumuz nedir hep beraber inceleyeceğiz. Dediğim gibi bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız, e, beğenilere biraz daha önem gösterelim. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.